Bir bakalım, otur bir kameradan bakayım parmak nasıl. Nasıl görünüyoruz? Nasıl duruyoruz?
Işık konusunda asla yalan söylemem biraderim. Ver bir kanat. Kanat kanat. Karantinada. Ben seni rahatsız etmiyorum değil mi?
Kanka çok güzel.
Sen yiyorsun içiyorsun burada.
<laughs> Çok güzel konuşuyor. Güzelmiş ha. Bak. Bu da, bu da güzel. Kruvasandan yiyeceğim.
Afiyet olsun.
Hep böyle önde bir şey olunca insan yiyor. Karantinada mesela ne yapılabilir?
Evet. Biz hiçbir şey yayınlayamayacağız. Karantina bittiğinde ilk ne yapmak istiyorsun? Ben güne gitmeye bayılırdım.
Ne güzel yemekler oluyor da.
Bak sana yemin edeyim. Konuşamam.
Evet.
Bak normalde etmem. Yemin ediyorum. Günlere gidiyorduk ya, Allah'ım o dedikodular. Kimin kocası iktidarsız?
Hmm.
Kimin cinsel hayatı nasıl? Ufak çocuk anlamıyor zaten diye bir konuşuyorlardı. Yok işte benimki erkenci kuş.
Buraya atamazsın.
Atarım, ne atamayacağım ya, seks hayatı var insanların ya.
Atacağım.
E ne olacak oğlum? Yani. Vay efendim benimki erkenci kuş.
Hmm.
Benimki minik kuş.
Abi bu kadar da yerilmez be. Erkekler bu kadınlara ne çekti? O zaman ben başlayayım.
Buyur.
Arkadaşlar şimdi dışarı çıktınız. Bizim gibi çok sıkıldınız evde.
Dışarı çıktınız.
Dışarı çıktılar. yirmi yaş altından bahsetmiyorum.
Tam da ne amaçla çıkacaklar?
Herhangi bir amaçla çıktınız. Bütün şehir giriş çıkışlarına çevirme var. Çevirmelere yakalanmamak için ne yapacaksınız?
<laughs> Ya sen bizi içeri mi attıracaksın? Senin ağzından niye düzgün bir şey çıkmıyor?
Çıkar.
Karantinada sıkılmamak için.
<laughs> Görsele bak.
O ne oğlum?
Bizim bakkal.
Bizim bakkal sana niye görsel attı?
Göstereyim mi kamerayı?
Göster göster. Ya öyle bir şey yapmak yerine şey, sen niye Sinan Engin gibi <laughs> davranıyorsun? YouTube videosu zaten bu kanka, ben görseli orada aşağıda koyardım.
Olsun, ben canlı yayındaymışız gibi hissettim ki.
Gelirken çevirmedi.
Dedi polis nereye gidiyorsunuz dedi. Evin evimize gidiyoruz dedi. İkametgah yok.
Yok.
Bu ev sizin olduğuna dair bir belge yok.
Bu evin tapusu yok. İmara açık alan değil mi?
Kardeşim buyur.
Yok, bu Kur'an kursuyla alakalı.
Ha.
Annem hep şey der bana. İşte öbür tarafta benim için gayet rahat. Hani diyorlar ya işte evlatlarınızı öğretin, öğretmezseniz siz sorumlusunuz şekli. Anne dedim nasıl rahat? Biz seni diyor her yazın başında Kur'an kursuna yolluyorduk. Anne biz bir hafta kaldıktan sonra üç ay Antalya'ya gidiyorduk dedim. Sonuç olarak seni öğrenseydin bir haftada öğrenirdin diyor. Ben diyor yükümlülüğümü yerime getirdim diyor. Bakış açısı direkt böyle, sıfır şaka. Ben Sübhaneke'yi öğreniyordum. Antalya'ya gidiyordum.
Ne çocukluk be.
Hiç diğer dualara geçemedim.
Ben hatim ediyordum lan her yaz. Her yaz hatim, her yaz hatim. Yoruldum artık.
<clears throat> Neyse konumuzdan saptık yine.
Benim küçük küçükken benim buralarım beyazladı hatim etmekten. Ağır geldi. Sonra bıraktım. Ama iki kişiye düştük.
Şimdi bir kere biz Mahmut'la normal sohbet ederken hiçbir zaman <laughs> karşıya bakmayız. Özellikle iki kişiyse.
E tabi şimdi yan yana dönsek de bu sefer <laughs> neyi anlatıyorsun?
Bu saçma olur. Siz ayıp olur. <laughs> Bir dakika.
Hayır, elinde böyle bir kayıt olacak ondan sonra gerizekalı.
Konuşmak istiyorum.
Ne aptalsın ya.
Cümlemi bitireyim bari ya.
Ya bitirme cümleyi, ne bitiriyorsun?
Eren...
Seninle bir daha görüşmeyeceğim. Nefesi. Muhtemelen. Çalkalayayım.
Haykırabilirim bu gece kapıya.
İki saat falan geçti. <laughs> İşte o sırada jelibon bitti. Doritos'a geçtik.
Hiç tadım yok gene. Zehir gibi. Ondan sonra ye karısı.
Öyle.
Oh, kahvede. Bu gece kimin kapısına dayanmak isterdim?
Dayanamıyoruz çünkü her tarafta polis çeviriyor.
Çevirmedi diyelim.
Diyelim ki polis çevirmedi. Bu gece kapısına dayanmak istediğim kişinin ismi Furkan Tetik. Mesela
Öncelikle Dinçer Razapan'a uzun süredir kahvaltıya gidemediğimiz için çok selam söylüyorum. Sinan Engin, Fuko.
Fuko.
Biraz da karantinadan bahsedelim.
Hey dokun ben çok fena.
Belli ki karantina ile ilgili biz hiçbir şey konuşamayacağız.
Yok konuşuruz konuşuruz ama sen anlatırken mevzu nerelere gitti?
Konuşalım. Ben hep öyle biliyor, biliyorsun.
Hemen hemen toparla. Monopoli'den devam et. Aj- akşam ajansları.
Evet, toparlamak gerekirse
Sen güne nasıl getirdin konuyu ya?
Bitmiş.
Saçmalama.
Yok yok bitmemiş. Otur otur.
Diye.
Sonra ne var başka yapacağım aktivite? Cumartesi günü de hava güzelse kamp, değilse
Kamp yok.
yok.
Kamp yok.
Buraya geliyoruz.
Kamp dışarı çıkmamız kendi halimizde olduğu için öyle keyfi hareketler sergilemiyoruz.
Evet. Ser sergiledik ama.
Sergilemedik.
Oğlum karantinaya girmedik mi? Ormanı dezenfekte etmedik mi yakarak?
Doğru, ben o kısmı unuttum.
<laughs>
Yakarak mı?
Ateşten korkuyormuş. Sıcaklık artınca zaten şey virüs yayılamıyor.
Virüs yayılamıyor.
O yüzden Afrika'da hiç yok, test olmamasından değil yani.
Ya bir de öyle salakça bir söylenti var.
Neymiş Afrika'da test yokmuş. Salak.
Bilim adamı ne diyor? yirmi beş dereceden sonra diyor virüs yok.
Hangi bilim adamı lan?
Öyle bir söylenti var Twitter'da gördüm. <laughs> Doğrudur herhalde. <laughs> Soruyorum. Karantinada para biriktirebiliyor musun? Yani karantinanın sana maddi anlamda bir getirisi oldu mu? Şimdi normalde dışarı çıkıp para harcıyordun.
Düşüneyim. Yok valla.
Şimdi evde oturuyorsun.
Şimdi evden harcıyorum. Giriyorum. T nokta nokta L nokta com. İsim vermedim. Trendyol'un ismi.
Evet, reklam yok bizde.
Giriyorum oraya. Bakıyorum ne var orada. Ondan sonra giriyorum. D nokta nokta N nokta com'a gireceğim.
Biraz önce iyi ki ismini söyledim.
Arayı kesersin daha amına.
Hayır, ben düşünüyordum. <laughs>
<laughs>